Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz tekrar. Hemen sıcağı sıcağına bu sefer de dijital tarafa taşındık. Doğru Tercih her bir koldan sizlere yardımcı olmaya çalışıyor. Çok değerli konuğumuz Fatih Üniversitesi Meslek Yüksekokulu İş Dünyası Koordinatörü. Bu da güzel bir kavram, yeni kavram, olması gereken bir kavram aynı zamanda. Evet, e, İş Dünyası Koordinatörü Sayın Ahmet Metin SEKİZKARDEŞ hocamız bizlerle birlikte. Değerli hocam, şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Merhabalar, teşekkürler, sağ olun.
Evet. Sohbete başlamadan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Aslında ne kadar güzel olanaklar sağlanıyor öğrencilerimize. İngilizceyi Amerika'da öğrenecekler. Fatih Üniversitesi hazırlık öğrencileri, yani Fatih Üniversitesi'ni kazanan e, İngilizceyi öğrenecek olan hazırlık öğrencileri iki bin on üç iki bin on dört akademik yılında yabancı dil eğitimine Amerika'da başlayacaklar. Yani yerinde başlayacaklar. E, imzalanan anlaşma ile birlikte North American e, Language School'da e, İngilizce eğitimlerini alacak öğrenciler hem dillerini geliştirecekler ana yerinde hem de farklı kültürle tanışacaklar. E, tabii ki bu farklı kültürle e, tanışmak hayata tecrübeyle atılmayı da yani kendi ayaklarının üstünde duracak, değil mi? Herkesten, ailesinden uzakta, e, farklı bir dili hem konuşacak hem kültürünü yaşayacak. Çok büyük avantajlar bunlar aslında, değil mi?
Tabii şimdi bizim Fatih Üniversitesi olarak e, vurgu yaptığımız bir konu var.
Hı hı.
Bir Dünya Üniversitesi.
Hı hı.
yüz dokuz farklı ülkeden bin üç yüz doksan beş e, öğrenci, yabancı öğrenci var öğrencilerimizin arasında.
Türkiye'deki bildiğim kadarıyla bütün üniversitelerdeki e, sayı, sayıdan daha fazla, değil mi?
Evet, evet, oran olarak gerçekten çok yüksek bir orana sahip Fatih Üniversitesi.
Evet. Hı hı. Evet.
Tabii bu kampüs ortamı içerisindeki bu Dünya Üniversitesi kavramının aynı zamanda yeni gelen öğrencilerimizin de dünyada eğitim görmesi adına Amerika'da bir hazırlık eğitimi söz konusu.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Bu anlamda istekli olan, bu fırsatı değerlendirmeye aday arkadaşlarımızı biz bekliyoruz.
Hı hı. Tabii ki bunu muhakkak değerlendirmeleri gerekiyor. Peki İş Dünyası Koordinatörü dedik. Yani okurken aynı zamanda da hani bir ayaklarında iş hayatında olmasını sağlıyorsunuz siz herhalde, değil mi?
Hı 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 hı.
O entegrasyonu sağlıyorsunuz. Doğru mu?
Şimdi meslek yüksekokulları e, tabii bütün üniversiteler için aslında geçerli bir kavram, iş dünyası.
Hı hı. Hı hı.
Bununla birlikte meslek yüksekokulları için biraz daha öne çıkan bir boyutu var.
Hı hı.
Meslek yüksekokullarının eğitimleri içerisinde uygulama ağırlıklı bir yer oluşturuyor.
Hı hı.
Bu anlamda da Fatih Üniversitesi'nde yaklaşık bir dört beş yıldır bu koordinatörlük var.
Hı hı.
Ve bu koordinatörlükle öğrencilerimizin eğitimine katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Peki bu e, koordinatörlük stajımı ayarlıyor? Mezun olduğu zaman işimi ayarlıyor? Yoksa hani İkisini temas ettiriyor, tanıştırıyor. Artık ondan sonra aday kendi yolunu kendisi çizecek. Bilgisiyle, görgüsüyle, ahlakıyla, çalışkanlığıyla. Değil mi?
Evet, daha çok ikincisi gibi oluyor, gerçekleşiyor.
Hı hı hı.
Bu arada isterseniz olayı biraz bu tercih dönemini yaşıyoruz şu an itibariyle.
Tamam. Hı hı hı.
Oradan meseleyi biraz ele alacak olursak tercihlerle ilgili öğrencilerin ve ailelerin bazen takıldıkları bir takım genellemeler var.
Olur tabii ki, tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Hı. Bu genellemelerden bir tanesi de <laughs> evet.
İki dört gibi mi?
Yani dört yıllık okul okursan, diploma sahibi olursan tamam işin hazır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Artık hayatının mutlu bir biçimde bütün bir hayatın ömrünü geçirebilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Bu yirmi beş otuz sene önce siz de bilirsiniz ki diploma her şeydi. Tek başına bir anlam ifade ediyor.
Hı hı.
Günümüzde artık diploma her şey değil. Diplomanın yanında problem çözme, ekip çalışması, iletişim ve kendini geliştirme özellikleri, yetkinlikleri çok ciddi anlamda öne çıktı.
Bir de şu var. Okuduğun şeyi, yaptığın şeyi de sevmek.
Evet.
O çok önemli.
Sevme konusunda da tabii arzuyla sevmeyi bazen öğrencilerimiz karıştırıyorlar.
Hı hı hı.
<laughs> Şimdi öğrencimiz biraz albenisine kapılıyor.
Hı hı.
Komşusu diyelim ki X mesleğini çok iyi icra ediyor. Mutlu bir hayatı var. Hayat standardı yüksek. Diyor ki ha demek ki bu mesleği icra edenlerin hepsi çok mutlular. Ben de bu mesleği yapmalıyım <laughs> diye diyebiliyor.
Seçer, ben de mutlu olurum.
Genellemelerin ağına takılmamak gerekiyor diye düşünüyorum. dört yıllık, iki yıllık diploma her şeydir gibi genellemeler bazen geçerli olmayabiliyor.
Hı hı.
O nedenle öğrencinin aslında sevme kavramının biraz bir adım ötesinde de yapabileceği, kendi potansiyeli neyse bunu açığa çıkarabileceği. Zaten potansiyelin açığa çıkması demek mutluluk demek.
Ama bunda da özgür olması lazım. Hani <laughs> ailenin de çocuğun üzerine baskıyı kurmaması lazım herhalde.
Aileler bu konuyla ilgili tabii şöyle yol göstermeli, e, işaret taşlarını ortaya koymalı. Bununla birlikte son kararı mutlaka öğrencinin kendisine bırakmalılar.
Güzel. Çok güzel.
Bununla birlikte tabii öğrencilerimizin aslında bu konuda karar verebilecek yetkinliğe, eskilerin ifadesi ehliyete sahip olması lazım lise yıllarından itibaren.
De ulaşmış olması lazım. Sahibi. Evet. Hı hı.
Nasıl sahip olabilir bu ehliyete, bu yetkinliğe? Bu anlamda hangi mesleği düşünüyorsa bu mesleğin icra eden kişilerle görüşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Nasıl yapıyorsunuz? Bu mesleğin zorlukları neler? Bu meslekte acaba neler karşıma çıkabilir?
Hı hı.
Meslekte mutlu bir insanla görüştüğü gibi biraz mutsuz bir insanla da görüşmesi lazım.
Çok güzel şeyler söylüyorsunuz hocam.
Evet.
Güzel.
Bu arada, bu arada bunun ötesinde görüşmenin bir adım ötesinde, yurt dışında buna shadow job deniyor, gölge iş deniyor.
Hı hı. Hı hı hı.
Bir hafta boyunca gidiyor, gözlemliyor.
Çok güzel.
Mesela medya alanında çalışmak istiyor. Geliyor buradaki havayı teneffüs ediyor, buradaki ortamı gözlemliyor. Burada insanların nasıl aktivitede bulunduklarını anlamaya çalışıyor.
Peki siz bunu hani tercih döneminde e, değil de daha öncesinde de yapıyor musunuz adaylara? Şimdi kazanan adaylara siz iş dünyasıyla koordine ediyorsunuz da hani kazanmadan önce de yahut da işte bu tercih döneminden önce de gelen çocuklara bunları yapıyor musunuz?
Daha önce hı hı. Hı hı hı. Daha önceden tabii öğrenci bize ulaşırsa öğrenciyi bu anlamda bilgi aktarmaya ve öğrencinin yaz dönemlerini özellikle bu anlamda değerlendirmesini tavsiye ediyor, öneriyoruz.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ne yazık ki yalnız bunu yapan lise öğrencimizin sayısı çok çok az.
Çok az.
O nedenle biz Fatih Üniversitesi olarak, Meslek Yüksekokulu olarak bu anlamda gelen öğrencinin bilgi merkezli, zihinsel merkezli gelen, A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, S B S'ler, L Y S'ler, hep S'lerle böyle gelmiş olan ve zihin dünyasında artık ben puan her şeydir yaklaşımı içerisinde olan, ister puanı çok yüksek olsun, ister puanı ortalarda veya ortanın altında olsun. Puan her şeydir yaklaşımını benimsemiş olan öğrencilerin bir paradigma dönüşümü yaşamasını istiyoruz. Hı hı. Ve bu anlamda üç dört yıldır uyguladığımız SEÇ dediğimiz, hı hı. bizim biraz eski SEÇ hı hı. <laughs> kavramı, dört beş senedir kullanıyoruz bunu. Sektörel eğitim çalışması hı hı. dediğimiz bir uygulama var. Hı hı. Bu uygulamada öğrencilerimiz mülakatlarla ilgi alanlarına göre firmalara yönlendiriliyor. Yalnız mülakatla. Neden mülakatla? Çünkü öğrenciyi biz anlamaya çalışıyoruz. Ne yapmak istediğini, nasıl yapmak istediğini, isteğini, motivasyonunu anlamaya çalışıyoruz. Ve bu anlamda öğrencilerimize üç dört alan belirledik. Bunlardan bir tanesi iş dünyası, bir diğeri girişimcilik, bir diğeri sosyal sorumluluk projeleri, bir diğeri de K P S S ve e, D G S alanları.
Güzel.
Bu anlamda öğrencilerimize hangi alanda kendini gerçekleştirmek istiyorsa, hangi alanda kendini geliştirmek istiyorsa bir tercih döneminde bulunuyoruz. Bir seçim var öğrencinin, üniversiteyi seçiyor. Seçmek yetmiyor. Seçimini geliştirmesi lazım. Hatta bizim bir sloganımız var şu an itibariyle. Seçimini geliştir, hayatını değiştir diyoruz.
Güzel.
Yani bir seçimde bulunacaksınız. Öncelikle vurgu yaptığımız bir şey var. Siz bir şeyi seçiyorsunuz. Yalnız bu şeyi seçmek yetmiyor. Bunu mutlaka, evet başlangıç.
O bir başlangıç. Değil mi? Kıvılcım.
Mutlaka bunu ne yapmanız gerekiyor? Geliştirmeniz lazım.
Güzel.
Bunu geliştirmek için de imkan ve fırsatlar oluşturan üniversitelerin kapısını çalın. Kampüsünü gezin. Siz bana hangi imkanları vereceksiniz? Sadece ve sadece bir bölüme girmek, sadece derse
Ya da ben şunları da istediğim zaman bunları da siz benim önüme serebilecek misiniz? Değil mi?
verebilecek misiniz? Bunları mutlaka araştırması gerekiyor.
Verebilecek misiniz?
Hı hı. Bu anlamda sektör eğitim çalışmasında öğrencilerimiz haftanın bir günü uygulamalı eğitim alıyorlar.
Hı hı.
Stajdan farkı ne peki bunun?
Hı hı.
Stajdan farkı şu. Firmaları biz seçiyoruz.
Tamam.
Firma, her firma için bu söz konusu değil.
Hı hı.
İstekli, motivasyonu yüksek olan firmalar. Hı hı. Öğrenciyi seçiyoruz. İstekli ve motivasyonu yüksek olan öğrenciler ve bunları eşleştiriyoruz.
Bunları eşleştiriyoruz.
Güzel. Şimdi iki artı iki dediğimiz bir kavram var. iki yıllıktan dört yıllığa geçiş hı hı. kavramı. iki artı iki bu yurt dışında çok yaygın. Hı hı. Geçenlerde Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen bir grup eğitimci vardı. Ben dedim ki yüzde kırk gibi bir oran var. Bu iki yıllıklardan dört yıllığı tamamlayan öğrenci sayısı Amerika'da, doğru mu dedim. Hayır dediler, yüzde kırk sekiz dediler bu.
Hı hı.
yüzde kırk sekiz oranında dört yıllık mezunlar içerisinde bu iki yıllıktan dört yıllığa derslerini saydıran, devam eden öğrencilerimiz var.
Devam edenler var.
Şimdi iki artı iki biz farklı bir şekilde belki biraz e, ifade edecek olursak, istekli kişiler ile baş harflerini alacak olursak, hı hı. istekli kurumları ilişkilendirirseniz iki artı iki belki dörtten daha büyük olabiliyor. Bu anlamda biz gelecek sene bu SEÇ uygulamasını bir adım daha öteye taşımayı düşünüyoruz. Markalı kariyer eğitimi dediğimiz bir uygulamamız olacak gelecek yıl itibariyle. Hı hı.
Peki e, iş dünyası sizden neler talep ediyor? Ya da adaydan neler talep ediyor?
İş dünyası bize çoğunlukla şunu aktarıyor. Özellikle İ K yöneticileri diyorlar ki gelen adaylar çok yüksek puanlarla yerleşmiş, çok seçkin üniversitelerden mezun olsalar dahi hangi işi yapacaklarını, nasıl yapacaklarını, hangi kurumda çalışacaklarını, hangi bölümlerin olduğunu bilmiyorlar. Siz bize İş Dünyası Koordinatörlüğü olarak bu SEÇ gibi uygulamalarla bu fırsatı ve imkanı tanıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Öğrenci geliyor, hangi bölümler var? Hangi pozisyonlar var? Ben nasıl kendimi burada ifade edebilirim? Bunu aktarmaya e, biz çalışıyoruz SEÇ uygulamalarında. Hatta geçtiğimiz yıl İ K yöneticileri ders vermeye başladı bizde. Kariyer yönetimi diye bir dersimiz var.
Güzel. Hı hı.
on dört hafta boyunca her hafta istisnasız her hafta seçkin kurumların İ K yöneticileri geldi, ders anlattılar. Ne anlattılar? Kendinizi nasıl tanıyabilirsiniz? Bizim kariyer testlerimiz var. Kariyer Planlama Merkezi'nin kariyer testlerini uygulama, bunların geri dönüşümünü yapma, bunları değerlendirme, sektör ne istiyor?
Çok iyi, çok iyi, mükemmel.
Sektör ne istiyor? Bunu ifade etme ve zaten bir insan kendini tanıdı mı, sektörü de tanıdı mı, bu ikisi arasında köprü kurdu mu, mülakatlarda, sosyal ortamlarda çok net kendini ifade edebilir.
Peki iş dünyasıyla siz e, çok sıkı fıkısınız. İş dünyası hala gençlerin zannettiği gibi e, bu etikete bakıyor mu? Üniversitenin adına bakıyor mu? Ya da hocam tümden reddedemeyiz. Muhakkak bakıyor ama o bir başlangıç. Hemen akabi daha önemli mi dersiniz? Ne var?
Tabii iş dünyası mevcut var olan toplumsal algılardan bağımsız hareket etmesini bekleyemeyiz.
Evet.
Mevcut o etiketler bir şekilde etkinliğini devam ettiriyor belli oranda.
Hı hı. Güzel. Hı hı.
Bu oran ama gün geçtikçe azalıyor.
Hı hı.
Neden azalıyor? Çünkü rekabetin yaşadığı bir ortam var. Bu ortam içerisinde etiket sizin rekabette bir adım öne geçmenizi sağlamıyor. Diploma bir adım öne geçmenizi sağlamıyor.
Hı hı.
Sonuç almanız gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu anlamda firmalar şunu istiyorlar. Evet, iyi okullar olsun. Bununla birlikte bu iyi okulların gerçekten kendini iyi geliştirmiş öğrencileri olsun.
Hı hı hı.
Bunlardan bir tanesini ben tercih etmek durumunda kalırsam kendini geliştirmiş adayı tercih ederim diyorlar.
Güzel.
Yani dolayısıyla firmalar bu noktada illaki diploma, illaki etiket noktasında değiller.
Peki adına staj diyelim veya demeyelim. Ee, hani bir artı bir diyelim, ne dersek diyelim. Aday e, iş hayatına gittiği zaman hani hem okurken hem de çalışırken işveren ne yapıyor?
Hı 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 hı. Evet.
Şöyle bir uzaktan hani öğrenciyi sürekli olarak e, takip mi ediyor? E, yaptıklarına mı bakıyor?
Hı hı hı. Hı hı.
Oradaki hani o kritik nokta nedir? Daha sonra bittiği zaman okul hani gel sen bizde çalış demesi neye dayanıyor?
Hı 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 hı. Biraz evvel bahsettiğim gibi motivasyon, motivasyonu ortaya koyması gerekiyor. Motivasyonu biz ifade ederken üç öğeden bahsederiz.
Hı hı.
Bir tanesi davranışın yönünü istenilen doğrultuda olması gerekiyor. Bir diğeri çabanın yoğun olması gerekiyor.
Hı hı.
Üçüncüsü de herhangi bir problemle, sorunla karşı karşıya kaldığı zaman vazgeçmemesi ve yılmaması gerekiyor.
Hı hı hı.
Bu anlamda baktığımız zaman öğrenciden beklediği şey şu.
Acaba buraya geldiğinde benim önüme kırmızı halılar serilsin, benimle işte insanlar evet ilgilensin, bana bir şeyleri mutlaka öğretsinler mi diyor, yoksa o kendi fırsatlarını kendisi mi oluşturuyor?
Mi istiyor?
Bizim öğrencilerimizden bir tanesi gene bu SEÇ kapsamı içerisinde bir kuruma gidiyor. Türkiye'nin önde gelen kurumlarından bir tanesi ve bu kurumda uygulamalı eğitim alırken şunu söylüyordu. Diyor ki, hocam ben bakıyorum işin yoğunluğuna bağlı olarak isteklerimi çeşitlendiriyorum. Çok çok yoğun bir ortam var. Gözlem yapabilir miyim diyorum. Biraz daha az yoğun bir ortam var. Bu sefer diyorum ki bana biraz anlatabilir misiniz diyorum. Daha da uygun bir ortam var. Bu sefer diyorum ki acaba ben bir kısmını yapabilir miyim diyorum. Hı hı. Çok uygun bir ortam varsa ben artık bu işi ben yapabilir miyim diyor. Dolayısıyla burada öğrencinin gerçekten kendisini ifade etmesi ve eğitme konusunda, eğitim alma konusunda motivasyonu yüksek olması gerekiyor. Yoksa staja gittiği zaman veya uygulamalı bir eğitime gittiği zaman firmaların iş yoğunluğu içerisinde onunla gerçekten bizzat birebir ilgilenebilmesi her zaman için mümkün olmayabiliyor.
İlgilenebilmesi değil mi? Evet. Hı hı. Mümkün değil.
Tabii ki kurumların kendilerine göre bir uygulamalı eğitim prosedürleri kurumsallaşmış firmaların var.
Şimdi ikiden dörde Amerika'da yüzde kırk sekiz dediniz. Ee, Fatih Üniversitesi doksan altıydı galiba değil mi kuruluşunuz?
doksan altı, evet.
doksan altıda.
doksan altı.
Peki o tarihten bu tarihe doğru baktığımızda yahut da sizin görev yaptığınız süreçte bizdeki oran nedir?
Şimdi şöyle, tabii bu konuyla ilgili net istatistikler Ö S Y M'nin yayınladığı istatistikler var. Bu yıl itibariyle de iki bin on iki yılının dikey geçiş istatistiklerini yayınladı bir kitapçık olarak ve her bölümün adaylarımıza buradan seslenebiliriz. Her bölümün Ö S Y M'den dikey geçiş oranlarını, sınava giren ve sınavın sonucunda yerleşen oranlarını elde etme imkanları var.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda baktığımız zaman bölümlere göre değişiyor bu oranlar.
Hı hı.
Kimi bölümde yüzde yedi, yüzde sekiz, kimi bölümde ise Türkiye geneli baktığınız zaman yüzde otuzlar söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla genelleme yapmak çok doğru değil gene.
Hı hı.
Bu anlamda o kitapça bakmayı öneriyorum.
Bakmak.
Fatih Üniversitesi'ne baktığımız zaman da bununla ilgili bizim dikey geçiş hazırlık programlarımız var.
Hı hı.
Biraz evvel bahsettiğim alanlar içerisinde.
Hı hı. Hı hı. D G S. Hı hı.
Evet.
Hazırlık.
Bu anlamda bizim etütlerimiz, kurslarımız ve danışmanlık desteklerimizde bu oranların bazı programlarda yüzde seksenlere ulaştığını görüyoruz.
Hı hı. Peki. Şunu da son olarak ben sizden öğrenmek istiyorum değerli hocam. Hani iki yıllığı seçen adayların hepsinin e, aklında yatan ikiyi tamamladıktan sonra dörde geçmek vardır. Fakat öyle dallar var ki daha hani mezunu olur olmaz da işi buluyor. Peki işi bulduğu zaman o düşünce gene devam ediyor mu? Yoksa bu kez de ya çok güzel bir işim var. Ondan sonra hani bu bana olanak sağlandı. İyi de hani e, kazanıyorum. Artık o e, dört yılda devam etmesem. Oradaki durum nasıl peki?
Bu tabii işin biraz özellikleriyle çok yakından ilişkili. Bazı işler vardır ki gerçekten sizi tatmin ediyordur. Her yönüyle tatmin ediyor. Her yönüyle tatmin olmuşsanız ve özlük hakkı itibariyle çok fazla farklı bir beklentiniz yoksa o zaman tabii ki çok da eğitimi yükseltme gibi bir düşünceniz olmayabilir. Bununla birlikte her bir öğrencinin aslında çoğunlukla baktığımız zaman İş hayatında da olsa, iş hayatında tatmin de olsa sonuç itibariyle yükselme konusunda eğitimini daha yüksek standartlara çıkarma konusunda bir motivasyonu var.
Vallahi hocam.
Hı hı. Bunu göz ardı edemeyiz hı hı. Ki aslında biz de onu tavsiye ediyoruz. Hı hı. Diyoruz ki arkadaşlar biz meslek yüksekokulu olarak size mesleki anlamda, hı hı. iş dünyasında işbirliği anlamında olabildiğince üst seviyede eğitim vermeye çalışırız. Siz donanımlı hale getiririz. Hı hı. Bu donanımlı hale gelme konusunda sizin motivasyonunuz önemli. Hı hı. Bunu eğer siz kullanırsanız iyi bir eleman olarak, nitelikli bir eleman olarak mezun olursunuz. Hı hı. Bununla birlikte biz size dikey geçiş hazırlık evet. programlarıyla dört yıla, dört yıla devam etme konusunda da fırsat tanıyoruz.
Takviye ederiz diyoruz. Vallahi hocam çok iyi oldu geldiniz. Ben soluksuz dinledim. Hakikaten çok güzel anlattınız, net anlattınız. Ben çok şey öğrendim. Eminim ki adaylarımızın da çok işine yaramıştır. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Umarım
Peki bu anlattıklarınızı hani görmeleri, okumaları için de, gerçi üniversitenin sitesini söyleyeyim ama bir alt e, başlığı.
İMYO, İMYO Fatih Edu nokta T R web sitemiz var.
Hı hı. Hı hı.
Meslek Yüksekokulu web sitesi var. İMYO Fatih Edu nokta T R.
Hı hı.
Oradan ulaşabilirler veya Facebook, Twitter adreslerimiz var.
Oradan girip ulaşabilirler.
Fatih İMYO adı altında.
Hı hı.
Oradan da bize ulaşmaları mümkün.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bize ayrılan süre burada sona erdi. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.